Mücadele insanın ve emeğin olduğu her yerde sürüyor. Fas'ta halk yolsuzluğun son bulması için sokaklara çıkarken Çek Cumhuriyeti'nde de binlerce emekçi hükümeti protesto etti. İsrail hapishanelerinde bulunan bin iki yüz Filistinli tutuklu ise açlık grevine başladı.
Yolsuzluğun son bulması için sokaklara çıkan Faslılar, Kuzey Afrika ülkelerindeki tiranlıkların son bulmasını da talep ediyor. Başkent Rabat'ta yapılan yürüyüşe binlerce kişi katıldı. Fas'ta son birkaç yıldır süren ekonomik kriz nedeniyle işsizlik hayli yüksek. Fas'ta rejim karşıtı gösteriler Arap Baharı ile ortaya çıkmıştı ve hala devam ediyor. Son bir yılda yapılan eylemler sayesinde Kral altıncı Muhammed'in açıkladığı reformlar halk tarafından yeterli görülmüyor. Çek Cumhuriyeti'nde hükümet karşıtı gösteriler bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana gerçekleşen en büyük kitle gösterisini yaptılar. yüz yirmi bin kişinin katıldığı gösteride hükümetin yeni kesinti politikasına ve yaşanan yolsuzluklara karşı çıkıldı. Göstericiler ellerindeki anahtarları sallayarak hükümete kapıları kapat ve git dediler. Gösterinin en yaygın sloganı hırsızlığı durdurundu. İktidardaki merkez sağ hükümet kesintileri yapmazlarsa Çek Cumhuriyeti'nin Yunanistan'a döneceğini söylüyor. Göstericilerse yaşamın zaten yeterince zor olduğunu, kesintilerden sonra ise artık yaşamanın imkansız hale geleceğini söylüyorlar. İsrail hapishanelerinde bulunan bin iki yüz Filistinli tutuklu on yedi Nisan Filistin Esirler Günü'nde açlık grevine girdi. iki bin üç yüz tutuklu ise yirmi dört saat boyunca yemek yemeyi reddedeceklerini açıkladılar. on yedi Nisan Filistinli Esirler Günü'nde İsrail hapishanelerinde koşulların kötüleşmesi sebebiyle bin iki yüz tutuklu açlık grevine başladı. Filistin yönetiminin tutuklulardan sorumlu bakanının dün yaptığı açıklamaya göre bu yıl daha öncesinden farklı olarak hapishanelerdeki şartların daha da ağırlaşmış olduğunu belirtti. Bakan, halkımız tüm tutuklular serbest kalana kadar mücadele edecektir diye ekledi. Filistinli Esirler Derneği'nin açıklamasına göre İsrail hapishanelerinde halen dört bin yedi yüz Filistinli tutuklu bulunuyor ve tutukluların çoğu güvenlik gerekçesiyle de müebbet hapse mahkum.